Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kırk ikinci bölüm yeni bölümden kamera arkası güzel sahneler geldi arkadaşlar. Birbirinden harika seyfe sahnelerini görüyorsunuz arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sığana Dizi Haberleri kanalı olarak sizlere aktarmaktayız arkadaşlar. Özel sahneleri arkadaşlar. Sizler de böyle güzel görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımları Dizi Haberleri kanalı olarak sizlere aktarıyoruz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.